Arkadaşlar merhaba. T Y T deneme çözüm dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ikinci denememize başlıyoruz. Daha önce e, Karekök Yayınları T Y T Matematik Denemeleri kitabından ilk denemenin çözümlerini yapmıştık. Bu videomuzla birlikte ikinci denemeye başlamış bulunmaktayız arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz şöyle. Bilye sayıları arasındaki fark x olan iki çocuktan az bilyesi olanın bilye sayısı y'dir. E şimdi aradaki fark x kadar bilyesi var. Birinci çocuk, ikinci çocuk. E şimdi iki çocuktan e, biri az olan bilyesi y tane ise diğerinin bilyesi x artı y tane olur. Yani bir tanesinin az olanın bilye sayısı y, aradaki fark x ise arkadaşlar fazla olanın bilye sayısı y artı x olur. Buna göre bu iki çocuğun bilye sayıları arasındaki oran aşağıdakilerden hangisi olabilir? E yani o hangisi olabilir? Ya azı çoğa oranlarsınız veya çoğu aza oranlarsınız. Hangisi olursa artık, hangisi var şıklarda? Y bölü x artı y olduğu için B şıkkı. Yani çok aşırı derecede basit bir soru arkadaşlar. Hatta soru bile denmez. Yanlışlıkla girmiş galiba denemeye. Denir yani bence. Devam edelim. X, Y, Z, T ardışık doğal sayılar olmak üzere biçimde yazılabilen K sayıları ile ilgili verilen diyor. Yargılarından hangileri doğrudur? E şimdi arkadaşlar burada X, Y, Z, T ardışık ve X küçüktür, Y küçüktür, Z küçüktür, T ise Y burada arkadaşlar kesinlikle X artı bir olması gerekir. Çünkü ardışık diyor. Doğru mu? X artı bir olması lazım. E, Z burada arkadaşlar e, yani X artı iki olması lazım. Ardışık diyor çünkü. T burada o halde X artı üç olması lazım. Doğru mu? Başka şansı yok çünkü ardışıksa kesinlikle böyle olması gerekiyor. O halde K sayımız bizim neye dönüştü? X zaten X. T X artı üç bulduk. X artı üç bulduk arkadaşlar. Y X artı bir ve Z X artı iki oldu. Doğru mu? Bu şekilde K sayımızı elde etmiş olduk. K sayımız aslında tek değişkene bağlı olarak bu şekilde yazılabilir. Yani bu durumda yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar burada iki basamaklı altı tane K sayısı vardır diyor. İki basamaklı. Yani tek tek burada değer vermek lazım artık. Başka şansı yok bu işin. İşte x eşittir bir için ne olur? bir artı dört dört. İşte bir kere dört dört. iki kere üç altı dört daha on. Yani K sayısı burada on çıkar arkadaşlar. İşte x eşittir iki için Tek tek hesaplamak lazım. iki kere beş on. iki kere bir iki. İşte iki bir daha üç. iki daha üç kere dört on iki. on, on iki daha yirmi iki mi? K sayısı yirmi iki arkadaşlar. X eşittir üç için bakacağız burada tek tek. Yapacak bir şeyimiz yok. Ee, üç, üç, üç daha altı, üç kere altı on sekiz, üç bir daha dört, üç iki beş, beş kere dört yirmi, on sekiz de otuz sekiz olur. K sayımız otuz sekiz olur. Bunu yirmi iki mi bulmuştuk? Aynen yirmi iki bulmuştuk. X eşittir dört için arkadaşlar. dört, dört üç daha yedi, dört kere yirmi sekiz, dört bir daha beş, dört iki sekiz, beş kere sekiz kırk, kırk, yirmi sekiz daha altmış sekiz, kırk, bir dakika, dört kere dört üç de dört kere yirmi sekiz, dört bir daha beş, dört iki altı, beş kere altı otuz, kırk, elli sekiz olur arkadaşlar. K elli sekiz olur. X eşittir beş için devam ediyoruz. Yani altı tane var mı diyor bakacağız. beş, e, üç daha beş, üç daha sekiz, beş kere sekiz kırk, beş bir altı, beş iki yedi, altı kere yedi kırk iki, kırk iki kırk daha seksen iki olur. K eşittir seksen iki olur. Bakalım x eşittir altı için kaç oldu? Bakacağız. Bilmiyoruz şimdi. X eşittir altı için kaç olur? Yani ardışık doğal sayılar diyor. Evet. Mesela sıfır alabilirdik aslında. sıfır alsak üç, bir yani iki basamaklı olmuyor. Tamam. Yani iki basamaklı. Bunu test edemeyiz. altıya bakalım. altı, üç, altı, üç daha dokuz, altı kere dokuz elli dört. Artık bunu yazalım da kafadan olmuyor. Yanlış toplayacağız şimdi. altı, bir daha yedi, altı, iki daha sekiz, yedi kere sekiz elli altı. Topladığımızda yüz on mu çıkıyor? Aynen. K yüz on çıkıyor arkadaşlar. Yani sıfır alsak bile, x eşittir sıfır alsak bile sıfır, üç, üç, iki daha beş çıkar. K beş çıkar arkadaşlar. Tek basamaklı çıkar. Evet. Bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane iki basamaklı var. Maalesef bir yanlış. Tek tek kontrol edeceğiz burada. Yapacak bir şey yok. iki doğru zaten. dört ile bölümlerinden kalan iki. onun iki, yirmi ikinin iki, otuz sekizin iki, elli sekizin iki, seksen, yani iki. Hep iki oluyor arkadaşlar. Harbiden iki doğru. Küçükten büyüğe doğru büyüğe sıralandığında ardışık K sayılar arasındaki farklar eşit olur. Yani aradaki farklar eşit mi gerçekten? Bakıldığında on ile yirmi ikide on iki var. yirmi iki ile otuz sekizde on altı var. Ne alaka? Hiç alakası yok. O yüzden bu da yanlış. Doğru olan B şıkkı. Kolay bir soru ama e, öncülleri kontrol etmek için uzun bir soru.
Böyle işlemler tanımlanmış. Soru işaretinin yerine aşağıdaki işlemlerden hangisi gelmelidir? E şimdi ne ile üçü çarparsak yirmi dört olur? sekiz. sekizden üç çıkarsa ne olur? beş. Hangi sayıyı ikiye bölersek beş olur? on. Hangi sayıdan hangi sayıdan e, beş çıkartırsak on olur? on beş. on beşi ne yaparsak beş olur? üç. Bölü üç olması lazım. A şıkkı. Yani bu tür şeyler tanımlanıyor ama bu çok basit arkadaşlar. Bunun basitlik seviyesi eksi yani. Yani bunu her görenin yapması lazım. Kaçırılmayacak soru. Çok basit yani gerçekten. Moral olur. Böyle bir soru çıksa moral olur tabii ki. Niye olmasın? Yani her soru çıkmasın. Keşke çıksa. Yani moral olur, yapar, yapmış oluruz yani sınavda. Aşağıda verilen üç karenin her birinin içindeki dört tam sayının toplamı beşe eşittir. Buna göre kaçtır? Yani artık bu. Yani yapacak bir şey yok burada. Çok basit. Zaten beşe eşit. O halde bunlar birbirini nötrlemesi lazım. yedi eksi bir de altı. O halde bu eksi altı olsun ki götürsün. Eksi dokuz da dokuz birbirini götürdü. X eksi altı. Eksi altı ile neyi toplarsak beş olur? on biri. Y on bir çıkar arkadaşlar. Ee, x eksi altı, y on bir, on, on bir daha ne yapar? yirmi bir. yirmi birden altı çıktı on beş. on beşte ne çıkartırsak beş kalır. Eksi on. Z de eksi on olur. Direkt yerine yazacağız artık. X eksi altı idi. Y eksi iki ile çarpacakmışız. Eksi iki kere on bir eksi yirmi iki. Z üç ile çarpacakmışız. Eksi üç kere şey üç kere eksi on eksi otuz. Eksi altı eksi yirmi iki daha. Hepsi eksi olduğu için topluyoruz. Eksi olacak. yirmi iki altı daha yirmi sekiz otuz daha elli sekiz ama eksi elli sekiz. Bu da çok basit olmuş. Evet, matematik öğretmeni Muharrem ile kızı Asude arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Bir konuşma sonrasında da bize soru olarak geliyor. Ee, Asude aklından üç rakam farklı rakam tut. Tamam, tuttum. Tuttuğun rakamlardan birini beş ile beş x. Tuttuğu rakamlar x, y, z olsun. beş ile çarp. Diğerini eksi üç ile çarp. Eksi üç y olsun. Diğerini de eksi y, yani fark etmez. Eksi yedi z olsun. Tamam, çarptım. Bulduğun sonuçları topla. Topladım. Oyun tekrar oynandığında Asude en büyük değeri elde edebileceği rakamları aklından tutuyor. Buna göre elde edilebilecek en büyük sonuç kaçtır? Şimdi sen bu bunda en büyük değeri elde etmen için etmek istiyorsan x'e olabildiğince büyük değer vermen lazım. Ne verirsin? dokuz. beş kere dokuz kırk beş.
Geriye kaldı bunlar. Şimdi eksi yedi mutlak değerce çok büyük bir sayı. Mutlak değerce diyorum ama bakın. O halde z'ye en küçük vereceğiz. Yükleneceğiz z'ye. sıfır. Z'ye sıfır verdik. Sınıfta kaldı. yedi z gitti. Artık farklı rakam verebileceğimiz için y'ye sıfır veremiyoruz. O halde y'ye bir verdik. bir verirsek kırk beşten üç çıktı. kırk iki. Yani olabilecek en büyük sayı değer kırk iki. Bakın arkadaşlar işte yeni neslin olayı bu. Gördünüz mü? Biz bunlarla alakalı sorular çözdük. Salt soru çözdük sadece. En büyük değer nedir? En küçük değer nedir? Anlatıyoruz hatta hala kanalda. Yeni başladık zaten. Ama bakın böyle bir soru olarak karşımıza çıkıyor. Yani çok basit yani hiçbir zorluğu yok. Aslında bunu böyle sorsalar bu kadar göz korkutmayacak. Ama yapacak bir şey yok. Önce okuduğumuzu anlayıp anladığımız uygulamamız lazım. Yani biz ana fikri veriyorlar. Senarist sensin, yazacaksın, çözeceksin. Olay bu. A ve B rakam olmak üzere A B devir ondalık sayısı kesir haline çevrildiğinde paydası doksan olup pay ve paydası arasında asal olmaktadır. Yani zaten bu kesir hale dönüştürürsek sayının tamamından e, devretmeyen kısmı çıkarıyoruz. Virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır atıyoruz. Evet, olay bu. Yani sayının zaten dönüştürülmüş hali bu. Bu durumda arkadaşlar pay, şimdi burada çözümleme yaparsak bunu on A'dan A çıkarsa dokuz A. dokuz A artı B bölü doksan. Bu aralarında asal olacakmış. doksana bölünmeyecek yani aralarında asal olması için. Evet. Bu durumda nedir mesela? dokuz, doksan zaten çift. doksan zaten çift. dokuz A artı B tek olacak ama öyle tek sayılar var ki yine doksana bölünüyor. O da bölünmeyecek yani ama dokuz zaten aralarında asal olması için dokuz A artı B'nin kesin tek olması lazım. dokuz A artı B kesin tek arkadaşlar. Tek ama tek sayılarda dikkat edeceğiz. Mesela o beş olamaz. doksana bölünür. on beş olamaz gibi. A artı B tektir diyor. dokuz A artı B'nin tek olması için buradan ya A'nın ya B'nin çift olması lazım. Ya bir tanesi tek, bir tanesi çift olması lazım. Yoksa ikisi de tek olunca olmuyor. O yüzden arkadaşlar ya A tek ya B tek ya da e, A tekken B çift, A çift iken B tek. O halde bu kesinlikle tektir. Bu doğru. Yani bu kesin tek olur. A ve B'den mutlaka biri çift olduğu için A çarpı B hiç kaçarı yok. Hiç yok yani hiç. Kesinlikle, kesinlikle arkadaşlar bu şeydir. Çifttir. Bu gitti. Tek olamaz. Tek olamaz. Maalesef çift olur. Burada ise mesela sallıyorum A çift olsun, B tek olsun. Çift üzeri tek artı tek üzeri çift.
Şimdi burada ee, hangilerinin sonucu tek sayıdır? Mesela burada çiftin her türlü kuvveti çift diyebilir miyiz? Diyebilir miyiz arkadaşlar? Mesela burada şey olabilir. Tam tersi belki, yani A burada sıfır olabilir. Niye olmasın yani? Değil mi? Yani A sıfır olma ihtimali var mı? Var. sıfır bir şey olur. E burada arkadaşlar o halde mesela burada sonuç sıfır olunca, mesela bu sıfır olduğu zaman çift üzeri sıfır bir olur. bir artı tek üzeri çift tek olur ama bir ile tek ile tekin toplamı çift olabilir. Yani burada sıfırdan farklı rakamlar diyor mu? A ve B rakam diyor. A ve B rakam diyor. A sıfır. Ama A sıfır olunca da B kalıyor sadece. B artık B devrediyor burada. Hmm, A'nın sıfır olma ihtimali nasıl olabilir burada? Şimdi iki basamaklı olmaz ama değil mi A o zaman? Yani burada şimdi A sıfır iken B tek olabilir. Yani niye olmasın mesela A sıfır olur. B tek olur. Bu tektir sonuçta. A sıfır iken sıfır üzeri tek sıfır. Tek üzeri çift. Yani bu, bu tek oluyor. Bu tek oluyor arkadaşlar. Mesela ee, şöyle söyleyelim. B sıfır olamaz ama değil mi? B sıfır olunca devirli olmuyor. Yani sıfır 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 devretmiş olmuyor. Doğru. B sıfırdan farklı oluyor kesinlikle. Ama A sıfır olunca da tek oluyor arkadaşlar. A sıfır bu her halükarda tek oluyor. Evet doğru. Yani A sıfır olsa B, B sıfır olamıyor ama. Çünkü sıfır devretmiyor artık. Devirli ondalık sayı olmazdı o zaman. Yani bu kesinlikle bir ve üç doğru arkadaşlar. Yani altı gerçekten denizde oluyor. Evet. Matematik öğretmeni Tuğçe Hanım öğrenciler Aylin ile Burhan'a A B C D E gerçek sayı mutlak değerlerini ve sıralamalarının yazılı olduğu iki kart veriyor. Tuğçe Hanım iki öğrencisinin bir araya gelerek toplamı bulmanı istiyor. Buna göre iki öğrenci bulduğu değer aşağıdaki hangisidir? Şimdi A burada neler olabilir? Mutlak değeri artı iki olabilir. Artı eksi iki olabilir. B yine artı eksi iki olabilir. C artı eksi üç olabilir. D artı eksi dört olabilir. E artı eksi altı olabilir arkadaşlar burada. Dolayısıyla E en küçükse demek ki E eksi altıymış. Küçüktür. Sonra C diyor. O halde C eksi üç olur.
Sonra B diyor. B eksi iki olur. Sonra A diyor. A iki olur artık. D dört olur. Başka şansı da yok burada. O yüzden toplamı ne olacak? E, eksi iki ile artı iki birbirini götürür. Eksi altı eksi üç de eksi dokuz. Eksi dokuzdan eksi dokuzda dördü toplarsak da eksi beş olur. Yani doğru cevabımız Adana olması lazım. Değil mi? Adana olur arkadaşlar. Başka. Çünkü buradaki sıralamaya göre bakmak gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Ona göre en mantıklı seçim bu. Gidip siz e, E'yi altı seçerseniz ne olacak ki? Ya nasıl sıralayacaksınız? Diğerleri zaten küçük. Ondan. Mümkün değil. O yüzden eksi altı seçmek gerekiyor. Gayet basit bir soru. Hiç uğraştırıcı değil. X sayısı beş ile altı arasındaki bir gerçel sayıdır. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere X sayısı A kök B biçiminde yazılabilmektedir. Buna göre A büyüktür B koşulunu sağlayan kaç farklı x değeri vardır? Yani şimdi bu kök yirmi beş ile kök, yani karekök için alacağız büyük bir ihtimal. Kök yirmi beş ile kök otuz altı arasındaki sayıları düşüneceğiz. A kök B şeklinde yazılabilen kök yirmi altı olmaz. Kök yirmi yedi olur. Ama üç kök üç yazılır. Bu şart sağlanmaz. Kök yirmi sekiz kök yirmi sekiz kök yirmi sekiz iki kök yedi çıkar ama bu şart sağlanmaz. yirmi dokuz zaten asal. otuz olmaz, çıkmıyor. otuz bir otuz iki olsa on altı çarpı dört dört kök iki çıkar. O, bakın otuz iki olabilir. X sayısı kök otuz ikidir. Olabilir. Kök otuz ikide hiçbir sıkıntı yok. Kök otuz üç dışarı çıkmaz böyle. Kök otuz dört yine dışarı çıkmaz. A kök B şeklinde yazılmaz. Yani yazılı da bir kök otuz dört yazılır. Yani bu şart sağlanmaz yine. O yüzden otuz beş de yazılmaz. otuz altı bir tane arkadaşlar. Vallahi bir tane. Başka da yok. Vay be, bir tane çıktı. İlginç. Devam edelim. Doğru yaptık. F Z kartezyen Z'den Z'ye biçimi tanımlanan bir f fonksiyonu X, Y açık aralığında bulunan tam sayı adedini gösteriyor. iki ile beş, üç ve dört olduğu için iki tane gibi. N ve N bir pozitif tam sayı olmak üzere eşitliğini sağlayan n değeri kaçtır? Yani kırk üç tane sayı olacak, doğru mu? Yani buradan başlayacağız. N, N artı bir, N artı birden başlıyoruz pardon. N artı bir, N artı iki diye gide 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 buradan üç N artı ikiye kadar geleceğiz. Yani burada kırk üç tane olmasını istiyorsa arkadaşlar terim sayı üç N artı bire kadar gideceğiz. Pardon, üç N artı bire kadar gideceğiz. Ya burada terim sayısından gideriz. Birer birer artıyor zaten. Terim sayısı kırk üç tane olması isteniyormuş. kırk üç. Başka şu sayma şansımız yok çünkü. Son terim eksi ilk terim. üç N artı birden N artı bir çıkarsa iki N kalır.
E, iki n bölü artış sayısı bir artı bir. iki n artı bir bu ne olması lazım? kırk üç olması gerekiyor. O halde iki n eşittir kırk iki, n eşittir yirmi bir. N yirmi birmiş. Çok basit. Yani bakın çok güzel sormuş adama. Terim sayısı formülünün çok harika bir uygulaması. Yani tebrik etmek lazım. Yani Ö S Y M gördüğünüz gibi arkadaşlar artık çok ekstrem kıyıda köşede kalmış şeyleri sormuyor. Bilinen şeyleri soruyor ama farklı tarzda soruyor. Terim sayısını kullanacağını nereden bileceksin burada? Ama işte farklı sorular çözeceğiz ki orada aklımıza gelecek. Yani çünkü çok hani böyle artık e, bilinen şeylerin farklı şekillerde uygulamalarını soruyor sadece. Aşağıda bir tır ve bir minibüs ve bir otomobilin iki farklı konumda resimleri verilmiştir. Minibüsün araçların arasında birer metre ara olduğunda otuz sekiz metre. Birer metre ara olduğunda otuz sekiz metre oluyormuş. Şimdi bu minibüsün boyu M olsun. Tırın boyu T olsun. Otobüsün boyu O olsun. M artı bir artı T artı bir artı O artı bir eşittir otuz sekiz oluyormuş bu aradaki birer metre mesafe olursa. Pardon. Ee, bununla bunun arasında bir, bununla bunun arasında o zaman bir tane bir sileceğiz. Yani artık en son şey olmayacak. Evet, bu şekilde. O halde arkadaşlar M artı T artı O bir, bir daha iki, otuz altı. Çünkü ara iki tane ara var. O yüzden iki tane ekledik. otuz altı oldu arkadaşlar bu. Ayrıyeten burada e, tır eşittir. Tır eşittir. Minibüs artı otobüs. Şey pardon. Otobüs dedik ya. O otomobil, pardon, otomobil. Otomobil artı on ikiymiş. Otomobil artı on ikiymiş arkadaşlar. E burada M T yerine M artı O yazarsak, M artı O artı on iki yazarsak bakın M artı O, T yerine M artı O artı on iki yazıyoruz. Eşittir otuz altı idi bu burada. iki tane M artı O eşittir. on iki diğer tarafa atarsak yirmi dört. M artı O eşittir on iki olur. E, M artı O on iki ise şurası on iki ise e zaten on iki toplam fazla vardı. on iki on iki yirmi dört metre olur tırın boyu. Maşallah. Bravo. Yani denklem kurma ve çözme sorusu arkadaşlar. üç bilinmeyenli iki denklem bulduk ama e, sonuçta oradan tırın boyunu hesaplayabilirdik. Yani minibüs, minibüs ve e, otomobilin boyunu hesaplayamayız ama tırın boyunu bu şekilde hesapladık. Çünkü onun, onların da hesaplayabilmemiz için üç bilinmeyen üç denklem, bir denklem daha vermesi gerekiyordu. Ama üç bilinmeyen var burada. iki denklem var. Bir tanesini hesaplayabildik. Çünkü diğerleri cinsine yazdık onu.
Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. İşte yine onar onar çözeceğiz. Bunu da bir dört derste bitireceğiz inşallah. Bu şekilde sınava kadar deneme çözümlerimiz devam edecek. Sizler de videolarımıza denk geldiğinizde beğenerek abone olarak destek verirseniz seviniriz. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.